Biz Türkiye'nin en güzeli, en özeli derken mübalağa etmiyoruz. Hele bir de bu karla taşlandığı zaman Erciyes Kayak Merkezi tadında gelmez. Develi Kapı'dayız. En özel, en süper kayak merkezi Develi Kapı'dayız. Ve Develi Kapı'da da ee, o ee, Kültepe'nin o efsane e, başlangıcının, taşının eksik olmadığı o başlangıcı bugün on beş Şubat'ta inanılmaz güzel. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde bugün Buğlem var. Önder abi birazdan, Sümeyye birazdan. Daha doğrusu aş aşağıdalar. Tevfik var. Ziya abi olacak. Olacak da olacak. Ama ilk tur Buğlem'le. İlk tur ikimiz. İkimiz Buğlem'le özel. İlk turumuz Buğlem'le. Isınma turumuz Buğlem'le yapacağız. Haydi bakalım. İsmini sormayı unuttum.
İsmail abi.
Ha, İsmail abim de var tabii. Biz ikimiz dedik de İsmail abi de var. Haydi bakalım. Biz Buğlem antrenmanlara devam ediyor. Buğlem'i de bu safhasında çekmemek elbette ki olmaz. Hatırlayacak. Buradan buradan. Orası çok düz ayak abi. Orası çok düz ayak. Sen bilirsin yine de. Evet. Ee, Develi Kapı'da bu Kültepe pistinin özellikle bu yandan çarklı ee, bağlantısı var ya, çok kötüydü. Yağan karla birlikte çok özel, çok özel hal almış ve enfes olmuş. Enfes. Bal döküyor. O kadar güzel. O kadar özel olmuş. Biz bol kara girmemeye geçen gün kendime söz vermiştim ama bol kar da bugün iyice çökmüş. Yani girmemek <sighs> içim gidiyor ama bugün girmeyeceğim. Yarın kesin söz veremem. Abi nasılsın? İyi abi, çok şükür hamdolsun. Ah! Beşir abi sen değil misin? Nasıl ilk defa? Ya sen bizim ee, doktor arkadaş değil miydin ya? Ha, çok benziyorsun o zaman ya. Bir Konya'dan bir doktor arkadaş var, ona benzettim seni ben. He. İyi bakalım. O zaman iyi eğlenceler, ısın. Murat, Murat Anlı YouTube, Murat Anlı Instagram. Ee, takip edersen abi. Evet. Hadi Buğlem. Biz bu berrak cam gibi Erciyes Kayak Merkezi Kültepe pisti sabahında Pist yapacağız. Volkan'a da söz veremiyorum ama içim de gitmiyor değil. Hani en sevdiğini, en sevdiğinde böyle hani en sevdiğin pistte bol karda kayamanda içim gider ya. Bugün öyle olacak. Söz verdim. En azından bir gün bari tutayım sözümü. Daha doğrusu kar oturmazsa demiştim ama kar oturmuş, artık girilebilir. Aşağıdalar. Aşağı yok, bir tur kayacağız, aşağıda buluşacağız. Hadi. Birazcık artık ee, yavaş yavaş. Çok çok hızlı. Evet, güzel güzel. Buğlem Buğlem yeni başlıyor. Çok da hızlansın. Çok da bir yerine bir şey olsun istemiyorum. Ee, yavaş yavaş. Bu da ayrı bir deli kız. Deli kız. Buğlem. Türkiye'nin en özelinde. Güzel. Çok hızlanıyorsun gibime geldi ya. Dikkat et. Daha ısınma turları. Aferin, aferin. Güzel. Güzel, bravo. Hızlanma fazla. Fazla hızlanma. İlk turdan yavaş. Ve Buğlem, ve Buğlem. Ve Buğlem. İyi misin? Aman kızım. Dikkat et. Bu zalım board ee, kayağa benzemiyor maalesef. Maşallah dedik. Yıkıldık. Hadi bakalım. Evet. Dediğim gibi bugün hava gerçekten yavaş, amcana dikkat et. Hava gerçekten inanılmaz güzel, inanılmaz keyifli, inanılmaz özel. Yani burada tek kelimeyle Mevla'ya hamd, şükür. Hadi bakalım, bundan sonra sendeyiz. Bundan sonra artık slalomlara dikkat et. Çok fazla hızlanmamaya çalış. İlk tur. Güzel. Topuğa doğru. Harikasın. Buruna doğru dönebilirsin. Çok topuğa dönmeden. Burun. Güzel, güzel. İşte bu. Aferin. Topuk. Topuk güzel. Aferin deli kız. Yavaş, yavaş. Yavaş. Daha şeye girmeden kızım. Birazcık erken e, burnu bastın. Birazcık erken burnu bastın. İyi misin?
İyiyim.
Tamam, güzel. Hadi.
Evet, karar veremiyordu ne tarafa dönsem. Sağa mı sola mı? Evet, arkanda, arkasında kolladı Buğlem. Deli kız. Hadi fısım. Evde evde. Evde kask evde. Tevfik bu arada arkadaşlar soruyorsanız. Kask nerede diyor. Kask unutmuş gelmişim. Evde. Kar maskesini unutmuş gelmişim. Aman gözünüzü sabunlayayım. Kasksız e, bu pistlere e, çıkmayın. Yoksa e, zaten çıkarmazlar da. E, yani çıkarsalar bile kaçak göçek gözden kaçıp kalabalık ıvır zıvırın içinde e, ya da geçip de kendinizi kandırmayın ya da e, ne diyecektim? Yani pistin yukarısına çıkıp kask takmamazlık yapmayın. E, o yüzden kasksızlık kadar e, çılgınlık bir şey yok. Yani e, biz kendi sağlığınızı sevmiyor musunuz diyeceğim. Tabii siz kendi sağlığınızı sevilmez ol, e, olur mu? Olmaz ama arkadaşlar yani kasksızlık e, benim videolarımı izleyin. Önder abi çok müthiş bir düşmüştü. Çok çılgın bir düşmüştü. Kask kırılmıştı. Kafasında olmadığı zaman yani bir defa kaskı takmazsanız ömür boyu e, sakat kalırsınız Allah korusun. O yüzden lütfen kaskınızı takın. Evet, biz Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Buğlem ile birlikteyiz. Buğlem çok güzel bir es çizdi. Evet. Hadi bakalım. O özel, o güzel anlar Erciyes Kayak Merkezi'nde, bu pistlerde biz de o tutkuyu, o macerayı, o alıştırmayı, o antrenmanı Buğlem'le yapıyoruz. Güzel, güzel. Sağına döndü. Çok güzel, güzel. Bravo. Harikasın. Hadi bir de sol yap. Çok güzel. Yavaş. Harikaydı. Çok güzel. Evet, devam ediyoruz. sekiz dakika olmuş. sekiz dakikada neredeyse pisti bitirmiş sayılırız. Ee, ilk tur, ilk turun ısınma turu olduğunu, pist tanıma turu olduğunu söylemeye gerek yok. Evet, topuk güzel, güzel. Hala endişeler var. Tahta biraz sert bir tahta. Ee, bir takım hataları kabul etmeyebilir. O yüzden e, tahta seçimi de, ayakkabı seçimi, ekipman seçimi de özellikle başlarken e, önemli. Dolayısıyla e, Her şey kıvamında olursa e, öğrenmek, e, bu işten keyif almak, hatta ve hatta güvenlik anlamında e, sıkıntı yaşamamış olursunuz. Bunu da yaşadığım tecrübelerden size anlatmakta fayda var. Yoruluyor normal. Yoruluyor. Gayet normal. Hadi Buğlem. Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde. Şöyle arka tarafa bakacak olursak havanın açıklığı, karın durumu, bol kar, pist. Tek kelimeyle mükemmel. Bir de kaskım gelirse benden iyisi yok. Evet, biz tutkuyu, sevdayı, aşkı, macerayı bu dağda öğrendik. Koç Dağı karşı taraflar hemen e, Tekir Kayak Merkezi şurası. Hemen e, doğu tarafı da e, Koç Dağı. O Koç Dağı da aslında yeterli kar olsa oraya da çok güzel tesisler yapılabilir. Kar yağsa aslında Erciyes'in her yerine pist yapılabilir. E, bu dağ çok daha verimli hale getirilebilir. İnşallah çok daha iyi, çok daha güzel, çok daha özel e, yerlerde Erciyes Kayak Merkezi olur. O seviyelere de gelir diyoruz. Ve biz Buğlem, birazdan ekibe Sümeyye, Önder abi, Tevfik, Ziya abi, daha niceleri katılacak. O cümbüş, o heyecan bir sonraki bölümde ya da bir önceki bölümde de olabilir. Bazen sıralama atlayabiliyorum. Takipte kalırsanız bizim maceraları Erciyes Kayak Merkezi'ni güncel haliyle ya da yıllar sonra bu tarih itibariyle, yani on beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde o buralar böyle miymiş ee, diyeceğimiz günler olur. Hat inşallah o zamanlarda kuraklık olmaz da yani o ya eskiden ne kadar kar yağıyormuş şimdi hiç kar yok demediğimiz, daha böyle karın buralarda e, metrelerce yükseldiği zamanları inşallah e, yaşarız dostlar. Evet, biz geldik aşağıya. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde ilk ısınma turumuzu attık ve keyif bu tur bitti. Birazdan yenisi başlayacak. Bizden ayrılmayın. Buğlem'e çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Hoşça kalın dostlar.